Dün sizler için Aktar'ı dolaştırdık. Şengül Aktar'ın sahibi Mehmet Bora Birere şifalı bitkiler konusunda bakın neler söyledi.
Ben Mehmet Bora. on üç senedir, on dört senedir bu meslekteyim. Yani on dört senedir de bu Saydam Caddesi'ndeyim. Neden alternatif tıp dediğimiz için insanlar artık haplardan ya da doktorlara gitmeklerden sıkıldı. Gitmek istemiyorlar artık. Ne istiyorlar? Ee, acaba daha kolay bir yöntem var mı? Ya da vücuduma daha az zarar verecek ürünler var mı? Onun için bitkisel çözümlere yöneliyorlar. Biz de elimizden geldiğince onları yönlendiriyoruz. Diyoruz işte şu bitki size şu şekilde sadece yarar. İşte şu bitki size şu tesiri eder. Yan etki de yapabilir. Onların hepsini söylüyoruz. Mesela insanın elinde bir kağıtta geliyor. Aslan pençesi ne işe yarar? Onu söylüyoruz. Mesela diyor ıhlamur ne işe yarar? Ihlamuru anlatıyoruz ne işe yaradığını. Ondan sonra diyor kaynar malzemesi. Benim çocuğum olacak diyor. Kaynar yapacağız diyor. Onun için kış çayı diyor. Ne içebilirim kışın? Onun için güzel bitkilere tavsiye ediyoruz yani. En iyi şekilde. Evet, kış çaylarımız var. Güzel böyle karışık. Mesela içinde zencefil, zerdeçal, havlucan, yeni bahar, karanfil, içinde bulunan bitkiler, ayrıyeten adaçayı, hibisküs, yeşil çay, astım bronşit tedavisinde, ondan sonra soğuk algınlığında, gribel enfeksiyonlarda çok iyi işe yaradığını biliyoruz. Denenmiş ürünler. Ondan sonra iki yaşından küçük çocuklara tavsiye etmiyoruz. iki yaşından büyük çocuklar da gönül rahatlığıyla içebilir bu bitkileri.